Selamünaleyküm arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar burada bugün sizlere yapmış olduğum figürlerden yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben burada bebek yeleğinde kullandım. Sizler isterseniz bebek örgülerinde, battaniyelerde, farklı yerlerde süsleme olarak da kullanabileceğiniz güzel bir çalışma oldu. Bunları istediğiniz evinizde olan yünlerle yapabilirsiniz. Sadece arkadaşlarım bazı yünlerimiz biraz kalın, bazı yünlerimiz biraz daha ince olduğu için eğer kalınsa ipimiz bu şekilde diğerini eşitlemek için bakın çekerek bir miktar ayıralım ve bunu kalınlığını birbirine denk getirerek örmeye devam edeceğiz. Burada kullanmış olduğum tekerlekler, örgü tekerlekler, diğerinde dikmiş olduğumda yine gömlek düğmeleri olan satılan birçok tuhafiyelerde bulabilirsiniz. İsterseniz bunlardan tercih edebilirsiniz. Her ikisini de sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. Buradaki rengimizden sizlerle birlikte örmeye devam edeceğiz. Bebek yeleğimizde ben ördüm. 2-3 yaşa kadar çocuklarımızın durumuna göre bazen değişebiliyor arkadaşlar. Örmüş olduğum 1 yaşından başlayarak giydirebileceğiniz güzel bir yelek oldu. Burada 9, toplamda 9 figür kullandım ben. Bu şekilde belki dikmek isteyen arkadaşlar olursa bunu da göstermiş olayım. Sizler bunları daha sık daha seyrek de uygulayabilirsiniz. Yakadan başlamalı, yaka düşürme tekniğiyle yapmış olduğum bir yelek modeli arkadaşlar. Burada da yine çalışmış olduğumuz araba figürlerimiz var. Bunlardan istediğinizi renkleri yaparak da uygulayabilirsiniz. Şöyle önünde göstermiş olayım. Önerde 2, arkada toplamda 5 yaparak 9 figür çalışmıştım. Evet arkadaşlarım. Burada hangi tığ elinize örgülerde kullandığınızda rahat kullanabiliyorsunuz. O şekildeki tığlardan ayarlayabilirsiniz. Ben bugün kullanmış olduğum tığım 7 numara. Dediğimiz gibi size hangisi kolay geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Daha büyük yapmak istiyorsak çekmiş olduğumuz zincir sayılarımızı o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla çekerek. Burada bir sabitleme zinciri yapıyorum.
Ondan sonraki zincirlerimi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sabitleme zincirinden sonra 18 zincirimi çektim. 1, 2, bakın hemen dibindekini sayarak 3. zincirime batıyorum. 2 de çıkartarak ikili trabzon yapıyorum. Bütün zincirlerime batarak bu şekilde örmeye devam ediyorum. Daha büyük çalışmak istiyorsak araba figürlerimizin sayısını 18 değil de 18 üstü olarak zincirimizi çekip bu şekilde aynı çalışabiliriz arkadaşlarım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kere bu işlemi yaptık ve iki zincir çekip geri döndükten sonra hemen yanındaki trabzanımıza batıyoruz. Bunu da her bir sıranın üzerine aynı şekilde örerek devam ediyorum.
İpimiz ince ise çekmemize gerek yok arkadaşlar. Ben diğer iplerde ince kalınlık farkı olduğu için biraz daha kalınları incelterek bu şekilde çalışıyorum. Tekrar ayrıyeten ip almamıza gerek yok. Evde yünlerimiz varsa kalan yünlerden değerlendirebiliriz. Hepsinin tepesine battım ve burada geri dönüyorum. Bir zincir çekip sık iğne şeklinde bir, hemen yanındakine battım. 2 3 ve dördüncüye batıyorum. Burada 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Arada 1 2 3 sık iğneyi atlıyorum. Dördüncü sık iğneye ikili şekilde bu şekilde örerek çıkartıyorum. 1 2 3 4 5 6 1 2 3. Burada arkadaşlar 3 kere 3 sık iğneyi atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Sık iğne şeklinde batıyorum oraya. Burada arkasında kaydırma tekniğiyle bu sırada etrafını batarak devam ediyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız olabilir örgüyü. Onun için biraz daha yavaş ve detaylı anlatıyorum. İnşallah faydası oluyordur arkadaşlar. Bakın her bir trabzanın ve sık iğnenin içinden bu şekilde alttan ipimi alıp zincire yaparak etrafını örerek devam ediyoruz. Köşeye geldik, yine aynı şekilde çok sıkmadan zincirlerimizi batarak arabamızın ön kısmında ilerliyoruz.
Buradaki 6 zincir çekmiştik. İçerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kere sık iğne şeklinde battık. Diğerine de aynı şekilde yapıyoruz. Dibine batıp sık iğne yaparak arabamızın buradaki köşeye kadar yapıp burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Eğer arabamızın arkasını biraz daha ön gibi istiyorsak burada 3 değil de birinde 2 yapabilirsiniz. Veyahut da bu aradaki trabzan sayılarını arttırabilirsiniz. Şapkalarda, patiklerde de çok yakışır arkadaşlar. Berelerde, boyun atkılarında, bebek veya çocuk yatak örtüleri, birçok süslemede kullanabileceğiniz, yapımı kolay, evde bulunan iplerle değerlendirebileceğimiz örgü figür çalışmamız oldu. Bu şekilde hazırladık. İsterseniz düğmesini diktiğimiz yerde de tutturabilirsiniz veya üzerine yapıp buradakiler gibi o şekilde de tutturabilirsiniz. Arkadaşlar ben aynı şekilde sarı bir başka bir çalışmış olduğum aynı arabamızda tekerleğimizin birini yapmıştım. Sizlerle de diğerini yaparak devam edelim.
Burada ben lif ipi kullandım. Sizler elinizde hangi ip varsa onlardan yapabilirsiniz. Çok aşırı kalınsa esneterek veyahut da aynı ipten içinden çıkartarak uygulayabilirsiniz. Bu ipimiz çok kalın değil. Ben biraz uzun bırakayım. Bu iple dikebiliriz. Bakın şu şekilde sihirli ilmek dediğimiz ilmeğimizi parmağımıza bir kere sardık. Arasından tığımızdan geçirdik. Bir zincir çektik. İster parmağınızda tekrar devam edebilirsiniz veya çıkartarak da yapabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Bir zincir daha çektik. İki zincirimiz oldu. Sık iğne şeklinde içerisine 2 3 4 12 kere battık. Burada altında ipimiz vardı. Bunu çekiyoruz. Diğer ilmeğimiz tığımızda. Çektik. Açılmaması için buradaki iple arasından geçirip sağlamlaştırıyoruz. Bakın. Yapımı çok kolay. Burada baştaki batmış olduğumuz ilmek vardı. Onun içerisine tığımla battım. İlmek kaydırma dediğimiz teknikle bu şekilde arasından geçirip bir de zincir çekip burada tamamlıyorum. Az bir miktar ipimden bıraktım. İsterseniz diğer taraftaki ipi de kesip makara ipleriyle de dikebilirsiniz. Aynı iple de yine yapabilirsiniz. Düğmemizi tamamladık. Burada birini yapmıştım. Diğer tarafta da aynı şekilde alıyorum.
Bir diğer tarafından da ipimi çıkarttım. Daha kalın bir iğnemi alıyorum. Burada ipinizin geçebileceği iğne hangisi ise onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç yerinden bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde sağlamlaştırıp ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunlar gibi yün iplerle veyahut da gömlek düğmelerini ya önceden dikerek veyahut da arabaları tutturduktan sonra üzerlerine düğme dikerek her iki şekilde de uygulayabilirsiniz. Arkadaşlarım, bunlar gibi birçok farklı çalışmalarımız kanalımızda mevcut. Sizler de ziyaret ederek abone olarak beğendiğiniz videolardan paylaşırsanız memnun olurum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.